Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şurada yazıyor. Bakın arkadaşlar, şu anda size şunu öğreteceğim. Mesela bir örnek vereyim. Tabak 15 fındık vardı. Doruk cebinden fındıkları da tabağa koyunca tabakta 21 fındık oldu. Doruk'un cebinde kaç fındık olduğunu bulalım. 15 vermiş. Burada 15 fındık yazmış. Burada da toplam 21 fındık varmış. Şimdi burayı nasıl bulacağız onu anlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi şey yapıyor, anlatıyor. Şimdi arkadaşlar bu kareyi bulmak için yani burada, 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 burada her yerde olsun. Ama biz şöyle yapacağız. Mesela burada toplamış ya. Biz çıkartacağız. 75'ten 10'u çıkartacağız. 5'ten 0 çıktı, yine 5. 7'den 1 çıktı biliyorsunuz, 6. Sonuç 65. Böyle 65'i yazıyorsunuz. Biz şimdi de böyle yanını yapalım. Yan şeyini. Şimdi arkadaşlar bu kareyi bulmak için yine aynısını yapacağız tabii.